Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen videomuzda ax kare artı bx artı c denklemine sahip parabolün x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler dik ise b kare eksi 4ac'nin 1'e eşit olduğunu göstermiştik. Şimdi de bu parabole, herhangi bir başka parabole orijinden çizilen teğetler dik kesişirse ne olur? Acaba delta neye eşit olur? Bunu size hem türevle hem de türevsiz olarak ispatlamak istedim. İyi seyirler. Evet canım arkadaşlarım, şimdi yine dediğimiz gibi bir parabolümüz var burada. Şöyle başlamakta fayda var. Eksenleri çizelim önce. Evet. Parabolümüz şu şekilde olsun. Orijinden geçen. Evet, dikkat edin. T1 ve nedir? T2. T1 ve T2. Ama bu T1 ile T2'miz nereden geçiyormuş? <coughs> Orijinden geçtiklerini söylüyoruz. Y eşittir ax kare artı bx artı c. Şimdi teğet 1 doğrusu, önce türevsiz başlayalım isterseniz. Gene sonra da türev yardımıyla sizler için çözeceğim. T1 doğrumuz orijinden geçen bir teğet doğrumuz olsun. T1 denklemi y eşittir m çarpı x olsun. M çarpı x. Biliyorsunuz orijinden geçen doğruların karakteri buydu. Teğet 1 doğrumuz bu olsun. Zaten şimdi ortak çözüp deltayı sıfıra eşitlediğimizde teğet 2 doğrumuz da ortaya çıkacaktır. Hemen başlayalım. Ne yapıyorduk? Böyle durumlarda ax kare artı bx artı c'mize eşittir mx. Bunları ortak çözüyorduk. Ax kare artı b eksi m çarpı x artı c. Bunun deltası ne olacaktı canım arkadaşlarım? Yani x'in katsayısının karesi eksi 4ac eşittir ne olmalıydı? 0 olmalıydı. Buradan b eksi m'mizin karesi eşittir 4ac olur.
O zaman iki tane kök gelir buradan. B eksi M1'imiz B eksi <coughs> M1 diyelim biz ona. Evet. Eşittir 2 karekök AC olur. B eksi M2'miz de eksi 2 karekök AC olur diyoruz. Evet. Biliyorsunuz T1 T2'ye dikse ve orijinden çizilen teğetlerse analitik geometriden dolayı M1 çarpı M2'nin ne olması lazım? Eksi 1 olması lazım. O zaman B eksi 2 kök AC çarpı B artı 2 karekök AC'nin eksi 1 olması gerekir ki yani bu da iki kare farkı olacağını görebilirsiniz çok rahatlıkla. B kare eksi 4 AC'miz eksi 1 oluyormuş. Yani deltamız eksi 1 olmak zorundaymış. İşte bu kadar basit. Delta'nın eksi 1 olduğunu gördük. Türev yardımıyla da ispat yapabiliriz. Beraber. Güzel. Türev yardımıyla da aynı şekilde bunu çok rahat biçimde ispatlayabiliriz. Ne yapıyorduk? Parabolümüzün denkleminin x'e göre türevini alalım. Oradan başlayalım. Ne olur? 2ax artı b. 2ax artı b olsun. Ondan sonra baktığımız zaman 2ax artı b olacaktı. Türev yardımıyla çözdüğümüz zaman. Şimdi bir de yalnız tamam, bu bir köşede dursun. Demek ki T1'in eğimi olsun. Mesela burası da şey olsun. R virgül işte AR kare artı BR artı C olsun. Ne dersiniz? Yani R virgül R virgül AR kare artı BR artı C.
Noktası var burada. Burası da orijin. Burası da 0, 0. İki noktası bilinen doğrunun eğimini yazalım. İki noktası bilinen, yani R virgül AR kare artı BR artı C ve orijinden geçen T1 doğrumuzun eğimini yazalım. İkinci bileşenlerin farkı neydi? İkinci bileşenlerin farkı bölü birinci bileşenlerin farkıydı. Eksi R olacaktır. Eğimimiz. Türev yardımıyla da eğimi bulmuştuk. R'yi yerine yazalım. R noktasında, yani parabolün üzerindeki bir noktada onu yazmamız gerekiyor. 2AR artı B. İçler dışlar çarpımı yapalım canlarım. AR kare artı BR artı C. Evet. Yalnız R virgül dedik. Ben niye şey dedim? Evet. Önce buradan burayı çıkarttım. Bundan da bunu çıkartmam lazım. Burası artı R o zaman. Eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2AR kare artı BR olacaktır. BR'ler giderse buradan. BR'ler giderse AR kareden 2AR kareden de 1AR karemiz giderse ne olur canlarım? AR kare eşittir C sonucuyla karşılaşıyoruz. AR kare eşittir C idi. Biz buradan R'yi yalnız bırakmamız lazım. R yerine ne olur? İki tane şey gelir. R yerine iki tane şimdi buradan evet R yerine C bölü A eşittir R kare. Bir tanesi karekök C bölü karekök A'dır. R1 dediğimiz şey. R2 dediğimiz şey de öteki taraftan eksi karekök C bölü karekök A'dır. <coughs> Tamam.
Şeyi de yerine yazalım. Bir tanesi 2A, şöyle yazayım. Şu bizim eğimimiz değil miydi? 2AR artı B'miz eğim değil miydi? Dik doğruların birbirine dik doğruların eğimleri çarpımında eksi 1 değil miydi canlarım? Hı. Aynen, demek ki B artı 2A çarpı karekök C bölü karekök A çarpı, yani R'yi yerine yazmış oldum. Yanlışım yok. Öteki eğimimizin çarpımı eksi 1 olacak. Eşittir eksi 1. Buradan ne olur canlarım? B kare eksi 2 kare farkından 4A kare çarpı C bölü A eşittir eksi 1 sonucuyla karşılaşırız. Yani B kare eksi 4AC'miz eşittir kaçmış? Eksi 1'miş diyoruz. Evet. Şurada eğimimi yazmıştım ya. 2AR artı B'ye eşittir diye. Oradan iki tane R buldum. Demek ki bir tanesi 2AR1 artı B'ymiş ya da B artı 2AR1'miş. Öteki de B artı 2AR2'ymiş. Bunlardan köklerden biri karekök C bölü karekök A. Diğeri de eksi karekök C bölü karekök A olduğu için gene delta eşittir eksi 1 sonucuyla karşılaştık. Hem türev yardımıyla hem de türevsiz olarak bunları göstermeye çalıştım. Hepinizi çok seviyorum. Türevli günler diliyorum bütün 12'lerime. Ama türevsiz de çözebiliyoruz.